Yaklaşık 27 yıldır Ardıçbeli mahallesinde hizmet vermeyen okul binası Karasu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün destekleri sayesinde yeniden eğitime kazandırılıyor. Mahalle halkı da adeta imece usulü katkı sağlıyor. Muhtar Celal İmamoğlu öncülüğünde çalışmalar devam ediyor ve en kısa sürede mahallenin özellikle bayanlarına halk eğitim bünyesinde bu okulda yeniden yıllar sonra çeşitli kurslar verilecek.
Yaklaşık bizim ilkokulumuz 27-28 yıldır kapalı olduğundan yaklaşık 8 yıldır da halk eğitim kursu olarak, Kur'an kursu, dikiş nakış kursu olarak burada hizmet veriyorduk. Ama çok atıl durumda olduğunu, içeriye sürekli yağmurlarda su aktığını, bunun bakımıyla alakalı ilk önce Kaymakam Bey'e, daha sonra Milli Eğitim Müdürü ile görüşerek, dilekçelerimizi yazarak İl Milli Eğitim Müdürümüzden yüz yüze görüşerek okulumuzun çok atıl durumda, bundan sonra da halk eğitim kurslarının devam edeceğinden buranın bakım yapılmasını istedik. Halk Eğitim Müdürü Allah razı olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Hemen buraya bir ekip gönderdi, incelemelerini yaptırdı. İşte bakıma ihtiyaç olduğunu burada gördü. Baştan aşağıya okulumuzu yeniliyorlar. Biz hep bu okulda okuduk işte. Halk eğitim kursu olarak kullanmaya devam edeceğiz. Çünkü okulumuz, öğrencilerimiz biraz az olduğundan dolayı başka mahallemize taşımalı olarak öğrencilerimiz gidiyor. Burası halk eğitim kursu olarak kullanacağız. Öğrenci sayısı arttığı zaman tekrar burada okulumuzu açıp devam edeceğiz. Lazımsa veririm, başka bir şey lazımsa veririm diye. Yok, Milli Eğitim.
Allah razı olsun. Niyetleri
Tamamını Milli Eğitim yapıyor. Tamamını Milli Eğitim yapıyor. Hatta biz bazı işçiliklerini kendimiz yapalım dedi. Milli Eğitim Müdürümüz hayır efendim hepsini biz yaparız dedi. Geldi, yapıyorlar, devam ediyorlar.
Bir daha olacak.
Tamam. Bir de okul.